Partisi ile Demokrat Parti'nin e, e, yaz öncesi, yerel seçimler öncesinde yaşadıkları ayrılıklar, e, hükümetin bir noktasında bitme noktasına kadar gelmesi, e, defalarca pek çok konuda anlaşmazlık yaşanması ve e, yerel seçimler sonrası e, tatille birlikte yeni bir dönem. Ama bütün bu sorunlar sadece zaman aşımına uğradı ama bugün yine aslında devam ediyor mu bu görüş ayrılıkları merak konusu. Bundan sonra siz bu hükümetin yine fazla e, uzun ömürlü olmayacağını söylüyorsunuz ama bütün ülke sorunlarına rağmen eğer bu hükümet devam etmeyecekse ve size göre bu hükümetin devam etmemesi gerekiyorsa sizce doğrusu nedir bu işin?
E, parlamentoda alternatif hükümet modelleri vardır. Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Toplumcu Demokrasi Partisi bir araya gelerek yeni bir hükümet kurabilirler. Dolayısıyla bu beş yıllık kurulan hükümetler elbette beş yıl önlerinde beş yıl vardır. beş yıl için kurulmuş olabilirler ama açık ve net görünen bir olay vardır ki Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçlerle Demokrat Parti Ulusal Güçler Hükümeti beş yıl devam edemez. Devam etmesi mümkün değildir. Ama böyle kabinede revizyonlar yaparak veya bir takım farklı beklentiler içerisinde olarak veya farklı düşünceler içerisinde olarak ki bazı şeyleri televizyon kanalında ifade etmiyorum. Hı hı. Çünkü kişilik haklarına bir halel gelir düşüncesiyle ifade etmiyorum. E, bu hükümetin devam ettirilmesi yönünde bir çaba sarf ediliyor ve tutuyor da bu iş. Tamam, bir müddet daha koma halinde, işte söyledim, bitkisel hayatta veya beyinde ölmüş bir hükümeti makineye bağlayarak kabine değişikliği yaparak yarın Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde de bazı bakanlar değiştirilebilir bir ay sonra, iki ay sonra e, hükümet devam ettirilebilir.